Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba.
Bugün sizlerle kolaya Mentos
Kola Mentos
Başka ne var burada? Kola var, gazoz var ve Fanta var.
koyacağız. Var. Fanta var.
Dayış,
Fanta'nın
Fanta bu.
dayış yanımda dayış.
efendim. Evet ben buradayım. Atlas ve Masal'la beraberiz bugün. Ayş.
Hayır biz seninle beraber.
Tamam.
Evet.
Ben onlarla, ben bugün misafirim onlara. Kolanın, e, gazozun ve Fanta'nın içerisine herhangi bir aldığımız bir naneli şekeri içine koyacağız ve birkaç tane koymayı planlıyoruz. Daha sonra neler olacak hep beraber göreceğiz.
Evet. İlk önce gazozu deneyelim.
Tamam. Atlas. Tamam.
Or hayır aslında buraya koyalım.
Evet, önce gazozu deniyormuşuz. Bunları bir kaldıralım ilk önce.
Evet.
Ben şöyle yanıma alayım. Şu tarafa ayır.
Evet kaç belki.
Masal sen de şu tarafa ayır.
Hayır Mentos sen koy.
Tamam, atacaksın atacaksın tamam.
Ben atacağım ben. Büyükleriniz olmadan sakın bunu demeyin. Tehlikeli. Sakın demeyin.
Evet, şimdi hazırlanalım biz kaçmaya bence.
Mentos. Evet. Hadi.
Şimdi bunu açalım.
Atlas şu tarafa geç sen kaçamayacaksın yoksa.
Çabuk çabuk çabuk.
Şimdi
Çabuk çabuk. Burada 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 burada. At, at. Kaçıyor dayı.
hazır mısınız?
Hazırım. Çabuk.
Üç tane atacağım tamam mı?
Aa! Çabuk. Çabuk kaçıyorum.
Kaç!
Çok güzel.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi ko- patladı gazoz.
Demek istiyorum.
Aslında kapağını kapatsaydık çok daha yukarılara fışkırabilirdi ama biz onu tercih etmedik. Ee, biraz tehlikeli olabilir diye.
Ama biz bir dahakinde onu tel, onu belki yapabiliriz. Ben çünkü merak ettim.
Tamam, bir dahakinde onu yapacağız. Kapağını
Arkadaşlar hayır.
Gazozun yarısı bitti.
kapatacağız.
Bundan sonrakinde.
Ama bundan sonrakinde mi? Tamam, bundan sonrakinde kapatalım o zaman.
Tamam çok eğlenceli.
Şimdi
Kola
Bu arada mesirelik bir yerdeyiz. Hani uygun bir ortamda çekiyoruz videomuzu.
Evet.
Haberiniz olsun çocuklar.
çünkü e, evde falan hiç olmasa her yer batar.
Evet. Ve anneniz büyük sıkıntı çeker.
Şimdi bunu kapatalım. Bunun işi bitti.
Evet. Ama bitti. Bu arada bunu götürün burada bırakmayın böyle doğaya çok bırakılmaz.
Sıra. Evet.
Ben koyu getirdim.
Şimdi kolamızı açalım. Kolayı biraz masal çalkalayalım mı? Ne dersin?
Masa Murat bence çalkalarsan daha kötü olur. Asit hiç kaçmasın bence.
Öyle mi?
Şöyle bir şey var bence şeyleri hazırlayın mentosları. Açar açmaz atın içine direkt.
Şimdi 5-6 tane var şu anda.
Yedi.
Bence biraz daha at.
Arkadaşlar atacağız şimdi acaba ben kaçmaya hazırlanıyorum.
Patlatacağız çünkü bunu kapanı kapatacağız sonra.
Hayır kapatmak yok.
Evet, Masal'ın da dediği gibi biraz önce 3 tane atmıştık. İstediğimiz fışkırtmayı yakalayamadık. Bu sefer elimde 6 tane. Masal elinde var mı senin? Oo bir tane de masalda varmış. Harika. Toplamda çocuklar 7 tane şekerimiz var elimizde.
Yedi. Kaçtım. Hadi o zaman hemen açıp kapatalım.
Masal hemen at. Hemen aç.
Arkadaşlar şimdi açacağız kaçmaya hazırlanın.
Açılmıyor. Açılmıyor.
Ama kapayacağız. Ee, kapalı yapalım.
Öbür taraf, öbür tarafa açacaksın. Dur ben deneyeyim.
Kapalı nasıl açacağız sana?
Çok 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 çok.
At. Atlas geç bu tarafa.
Atlas, o, Atlas.
Kaçalım.
Bu çok daha güzel oldu.
Kolanın yarısı bitti, yarısından çoğu bitti.
Biraz daha atalım.
Evet. Komple kola bitti.
Biraz daha.
Hayır biraz kaldı.
Bir tane daha var. Elimdekini at bakalım bir şey olacak mı? Bir şey olmayacak bence ama.
Bunu, bunu açalım. Bunların hepsini atalım.
Evet.
Hayır, hayır bu da bitti. Bunu da kaldıralım.
Sıra.
Üç tane var.
Ha öbürkünü de aç oğlum.
Sıra Fanta'da.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu çok çılgın bir video.
Bu sefer zaten kapan kapatalım ama.
Kapatma.
Bence bütün Mentos'u atın ona.
Evet! Çok iyi oldu.
Tamam o zaman bir dakika bana ver onu.
Şöyle bir şey var peki.
Ben ağzını iyice bir açayım.
Kapağını kapatmaya zaman yetmiyor değil mi Murat?
Ye- ya yeter aslında.
Çok az. Ya da üzerine bırak o zaman.
Biz ağzını attıktan sonra geri mi kapatayım?
Ha, üzerine bırak kapağı sadece. Kapatma da.
Ha.
Kapat tamam.
Tamam.
Ama o zaman gücü fazla olur.
Ama şöyle yapsam düşecek.
Yo, Hazırla hazırla Murat yoksa yapamazsın.
Ben, arkadaşlar ben kaçmaya hazırlanıyorum şöyle.
Burada da üç tane. Şöyle kaçmaya Aynen.
O zaman kamerada görünmüyorsun Atlas. Aha geliyor öteki de.
Arkadaşlar, arkadaşlar ben kaçmaya hazırlandım.
Kuzenimiz İpek de geliyor. Gel. E, Tombik İpek.
İpek Hanım da burada. O da bu olaya şahit olacak bizlerle.
Tombik. Ana buz gibi olmuş.
Evet.
Çok da.
Hazırsanız Fanta'yı da açalım. İlk önce bizi şuradan bir alalım.
Evet. Ben de evet.
Evet.
Evet. Yapar. Tom çok tombik oldu.
İpek bak İpek şimdi ne olacak bak.
Gel İpek buraya gel.
Ay, ay açma.
Dur.
Dur.
Şimdi.
Şimdi
Ama bunları beraber ben de bunlar.
tamam.
Fazla koyalım. Bunu kapatacak.
Ama ya.
Bu sefer herhalde 10 tane falan koyuyorsun herhalde.
Ama ya ş- şimdi böyle döktüğüm zaman hepsi birden dökülmeyecek yani. Onu nasıl yapacağımı bilmiyorum.
Tamam.
Hayır hepsini birden dök.
Hey.
Biliyor.
Bir tane de ben ağzıma atayım.
Uşak.
Tamam.
Murat şey ma- masal senin üzerine yatma kola şeyin. Hep üzerine bak şey oluyor kirleniyor.
Hayır hayır.
Evet.
Hazır olun.
Hazır mısınız?
Ben kaçmaya hazırlanayım.
Kapı aç, açtı mı kapağı?
Açıyorum.
İki. Kapa kapayın kapa.
Üzerine kapağı sadece bırak bu sefer tamam mı? Kapatma Murat.
Hı hı. Hazır mısınız?
Hazırız çabuk kapa. Kapa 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 kapa.
Kapat boş ver.
Nerede? Kaç. Ya.
Kaç!
Ya.
Neyse tamam olur.
İçerideki çılgınlığı.
Tam istediğimiz gibi olmadı.
Masal dur.
Biraz daha koyalım.
Biraz daha açalım bakayım.
Biraz.
Gereksiz. Faydasız.
Aha.
Biraz daha çalkala.
Hadi biraz daha çalkalayalım.
Çalkala.
Çalkala. Tamam üstüne batırıyor tamam.
Tamam.
Gereksiz ama gereksiz.
Tamam Atlas tamam yeter.
Tamam tamam tamam.
Tamam, evet, Atlas abarttı.
Aslında var.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi çok çılgın bir video.
Evet, bak abone olmayı, ben şuna basmayı unutmayın arkadaşlar.
Unut Arkadaşlar olmayı unutmayın.
Like atmayı unutmayın.
Görüşürüz.